Bugün Super Bear Adventure'ın hikayesini anlatacağım. İlk olarak bir krallık varmış. Bu krallık çok güzel bir krallıkmış. Canlılar mutlu bir şekilde huzur içinde yaşıyormuş. Herkes çok mutluymuş. Ve kraliçe arı diye birisi var ve o kralı buranın hükümdarı. Ama çok geçmeden arılar bir mor bal üretti. Neden ürettiklerini bilmiyorlar. Ve canlılar bu mor balı içince kafayı yiyorlar. Ayılar dışında. Ayılar mor balı içinde onlara bir şey olmuyor. Ama diğer hayvanlar mor balı içtiğinde deliriyorlar ve akılsız hayvanlar oluyorlar. Ve dostlarına saldırıp duruyorlar. Ve ayıları da, ayıları da kafese tıkıyorlar. Çünkü ayılar mor baldan etkilenmediği için arılar da ayıları kafese tıkıyor. Ama bir ayıyı tıkmayı unutmuşlar. O da Baron. Baron'ı Baron kafesten kaçar ve diğer arkadaşlarını kurtarmak için kahraman olur. Diğer canlıları kurtarmak için mor balı etkisiz hale getirip kovandaki arılarla savaşıp tekrardan mor balı yenmek ve no- yerine normal bir bal yapmaktı. Çünkü arılar ba- ba- yani ayılar balsız yaşayamıyordu. Ve Baron de herkesi kurtarmaya çalışacaktı. Baron Siçka adlı bir kişiyle tanıştı. O daha henüz mor bala bulaşmamıştı. Siçka daha mor bal onu ele geçirmemişti. Ve biz de Siçka adlı bir hayvan arkadaş olup onu sırtımıza alıyoruz. Siçka birçok bilgi biliyor ve bize bilgi öğreterek bizi bölümleri tamamlamamıza sağlıyor. Oyunun amacı ve böyle. İlk olarak Kaplumbağa Köyü'ne gitmek, sonra Karlar Vadisi'ne, Koca Eve ve çöle ve en sonda da kovana gitmek ve buradaki ayıları sıra sıra kurtarmak. Çok geçmeden geliriz arıların olduğu kovana ve buradaki görevleri yaparız. Parkurları bitiririz. Sonra geçeriz buraya ve içine doğru gideriz. Ve bizim kardeşimiz bize saldırır. Bizim bunun bizim kardeşimizin olduğunu bilmiyoruz. Aslında bu mor ayı bizim öz kardeşimiz. Ve bize saldırıyor ve biz de kurtuluyoruz. Ama bir tane bu krallığın sahibi olan kraliçe arı da etkisi altına alınır mor balın. Ve biz de kraliçe arıyla savaşırız. En sonunda kardeşimiz Baron'a saldırır. Kardeşimiz bize saldırır. Ve Siçka bizi korumak için önümüze gelir. Ve bizim kardeşimiz biz yani Baron'ı kaçırır. Ve Siçka da Baron'ı kurtarmak için görevleri yani kardeşimizle savaşır. Siçka bizim kardeşimizle savaşır ve bizi kurtarmak ister. Bizim kardeşimiz Mora'yı bir çukura iter. Ve Mora'yı tekrar gelir ve bu sefer daha güçlüdür. Siçka Mora'yla savaşıyor ve bizi kurtarmak için bizim kardeşimizi bir çukura atıyor ve kardeşimiz uçuyor.
Evet, kardeşimiz düşüyor. Ve kovan patlıyor. Mor baldan kurtuluyoruz. Artık mor bal diye bir şey kalmıyor. Ayılar parti veriyor. Herkes çok mutlu. Mor ballar etkisi haline getirildi ve bizim kardeşimizden kurtulduk. İşte üç dakikada hikayeyi anlattık. Abone olun.